Hepinize merhaba, hepinize merhabalar, selamlar arkadaşlar. Bugün de Baldi oynuyoruz arkadaşlar. Baldi'yi çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar eski oyunlardan ve ben de seviyorum arkadaşlar. Ama biraz zor. Neyse, başlayalım hemen. Haydi bakalım. Evet. Ve geldik arkadaşlar. Yine bizim klasik Baldi arkadaşlar. Şimdi girelim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız çok memnun olurum inşallah. Şimdi 0 eksi 6 eksi 6 yapar. Tamam. 6 yapar bu da. 4 4 0. Tamam. Şimdi bu defteri topladık arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar sonraki işiniz şu olsun. Baldi sonra bu not defterini topladığımızda para veriyor. Bu parayı alın. Zaten bunda yanlış yapacağımız için son soru çok zor. Yani hiç kimse yapamıyor. Evet. 10 yapar. Eksi 3. 0. Evet, sinirlendi. Yani ben ne yapabilirim bu soruda? Hemen kaçalım arkadaşlar. Şimdi ilk işimiz bu parayla içecek almak olacak. Otomattan. Ya arkadaşlar bu kapıları hep karıştırıyorum. Burada yavaş olmamız lazım. Çünkü bir tane adam var. İkide bir koştuğumuz görünce biz geliyor. Aha. Eyvah. Tamam. En azından çözerken arkadaşlar gelmiyor. Hızlı olmamız lazım. Ana. Şu makası da alalım arkadaşlar. Hatta yok. Tam bir kere geliyor. İnşallah karıştırmamışızdır. Karıştırmamışız kapıları. Aha arkadaşlar. Bu otomattan içecek alın. Hah. Aa, tüh, yanlışlıkla harcadık arkadaşlar. Neyse, bir şey olmaz. Aa, Nokia var arkadaşlar. Neyse, Allah'tan gelmiyor. 12 11 15 değil mi?
Eyvah, gelmiş arkadaşlar. Tüh. Neyse arkadaşlar, 4 tane not defteri toplayabildik. İyi, zaten max 7 tane defter vardı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.